Her yiğidin bir makyaj çıkarışı vardır. Benim makyaj çıkarışımı izliyorsunuz. Aşkım, kirpikler için ıslak mendil kullanıyorum. Bak, bir tane kalmış. Şöyle. Bak, bitti bile. Yüzümde güneş koruyuculu bir B B krem olduğu için önce çift fazla bir temizlikle başlıyoruz. Çalkala hadi adamım endamı. Şöyle. Görüyorsun bak. Can you see? Ön yüzü bitti. Arka yüzünü de kullanacağım. Boşa mı gitsin? Yüzümü yıkamaya üşendiğim için yağlı bir doku kaldı. Micellar suyumla devam ediyorum. Bunlar bende stok stok anacığım. Bitmiyor. Bununla da bir tur daha geçeceğim. Nemlendirmek için gül suyu geçiyorum. Özellikle bu yazın çok iyi oluyor. Bunu buzdolabına koyuyorsun, böyle soğuk soğuk öf. Maruderm'in niasinamid kremini kullanacağım. Hem gözeneklerim çok hem de cildim çok yağlanıyor. O yüzden şöyle bir pompa birazcık daha aldım. Ve bitti. Eskiden yüzümü yıkamaya çok üşendiğim için böyle bir yöntem geliştirdim. Teşekkürler.